Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir tığ işi model yapacağız. Çok güzel, kolay bir çiçek bu arkadaşlar. Şöyle herhangi bir yün olabilir. Şu şekilde de yüne uygun üç buçuk numara bir tığım var. Koton ip olabilir, yün olabilir. Dilediğiniz iple yapabilirsiniz. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Şöyle arkadaşlar parmağıma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kez ipimi sardım. Şöyle tığımı takıyorum. Şuradan tığımı çıkardım. Elimle de ipimi şöyle ortasını tutuyorum. Şimdi bunun bütün etrafını sık iğne ile çeviriyorum. Sayı veremiyorum çünkü herkesin parmak ölçüsü, ipinin ölçüsü farklıdır. O yüzden hiç boşluk kalmayacak şekilde böyle gördüğünüz gibi bütün etrafını dolanın. Böyle hiç boşluk kalmayacak şekilde bütün etrafını dolanalım. Geldim sona. Burayı da kaydırmayla şöyle bir zincir çektim. Şöyle uzunca ipimi keseceğim. Bu şekilde. Şimdi şöyle bir boncuk alıyorum. İğnemi ipimden geçirdikten sonra şöyle ortasından çıkıyorum bunun. Boncuğumu taktım. Şu yukarıdan çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar geri iniyorum. Şöyle bakın. Bunu oluşturduktan sonra şu yuvarlağı şöyle yapıyorum. Şuradan dikiyorum.
<clears throat> Şöyle midye gibi bir şey oluşum elde ediyoruz. Daha sonra başka yapmıştım yine daha önce ben. Şöyle bunların şu uçlarından geçiriyorum. beş tane yapıyoruz. Şöyle <clears throat> tekrar buradan da geçiriyorum. Bu şekilde. Şöyle başka bir renk de koyabilirsiniz. Aynı renginden de koyabilirsiniz. Yine bu boncuğu da orta kısmına bu şekilde dikiyoruz. Bakın şöyle arkaya düğümleyeceğim. Şöyle bir çiçeğim oldu. Bakın bunu da ikili trabzanla yaptım. Bunu sık iğneyle yaptım. Dilediğiniz e, şeyi kullanabilirsiniz, tekniği. Her teknikle çok da güzel oluyor. Küçük isteyenler böyle, büyük isteyenler e, ikili trabzanla yapabilir ya da daha kalın ip kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.